Herkes bak kayıtta mıyız lan? Ha. Kayıt kaydı. Herkese merhaba arkadaşlar. <coughs> Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte şu videoyla size öyle bir teşekkür edeyim ki arkadaşlar yine yetmez. Şu görüntülenme arkadaşlar o, o benim için çok önemli yani. Yani görüyorsunuz, size çok teşekkür ediyorum. Daha bir gün oldu ve e, yüz on sekiz görün kişi, kişi izlemiş yani. E, şimdi bir dakika hesaplama yapmam lazım. Kaç göz izlemiş? Arkada annem. <coughs> Şimdi hemen hesaplayayım bir. Şimdi şöyle bir hesap, e, hesaplamayayım. Herkesin iki gözü vardı zaten. Onu biliyoruz. Nefesim tutuldu lan benim de. Ee, şimdi yüz on sekiz artı iki idi değil mi? Artı iki. yüz doksan göz izlemiş yani bunu. Eğer arkadaşlar iki çarpı dersek iki çarpı üç yüz yetmiş altı göz izlemiş toplam. Arkadaşlar bu benim için güzel bir şey. üç yüz yetmiş altı ve iki yüz altmış. iki yüz altmış bir tanesi. Görüyorsunuz kanalımızda elliden otuz ikiden aşağı görüntülenme yok. Görüyorsunuz tek bu var. O da zaten kötü çekmişim. İnşallah arkadaşlar şu videoyu da bir e, otuz ikiye çık, otuz ya da kırka çıkartırsanız benim için çok güzel. Mesela bu kırk dört. Şu bile arkadaşlar bu tek bu benim ne kadar ee, şey yapıyorum. Çok mutlu ediyor. Size teşekkür ederim. Daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı, böyle daha fazla video. Ve şu yorumu arkadaşlar bir dakika. Kapandı mı diye bakayım bir. Ah. Ee, görüyorsunuz daha fazla gelsin diyor bir tane arkadaşımız, daha fazla gelsin diye. Ben hem like attım hem de kalp attım. Ee, çünkü daha fazla gelecek arkadaşlar. yüzde otuz dokuz görüntülenme ve on sekiz abonemiz var arkadaşlar. Daha fazla abone çıkartalım bunu. Ee, ben de sizi kırmayıp ara ara videolar atıyorum işte, görünüyor. yüz otuz dokuz gönder. Şimdi Ramazan abimkine girelim bir. Arkadaşlar şu Ramazan abim nerede lan o? Ee, şu an arayayım ben. Geldim arkadaşlar, bir işim çıktı. Hemen şuna bir tıklayalım. Oyun adamı Ramazan'da zaten görüyorsunuz. Şuna bir gelelim.
Evet. Şimdi donmuş değil mi bu? Şuraya kadar getireyim. Donmuş, donmuş. Neyse. Görüyorsunuz. Atalı bir iki bir yıl falan oldu arkadaşlar. Yok lan ne bir yılı. Çok abartı. Ama güzel fazla görüntülenmesi var. yüz dört olmuş. Ve linki bir gün geçmeden yüz on sekiz oldu. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Ramazan Ahmet'e destek verenlere tabii ki de teşekkür ediyorum. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle e, video istiyorsunuz yani böyle değil de nasıl desem, ne diyeceğim bulamadım ya. Ha. Böyle daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız Wolf Team, ondan sonra Skyblock, işte onlardan gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, hepiniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.